11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü dolayısıyla Niğde'de 5000 fidan dikimi etkinliği düzenlendi. Niğde Valisi Cahit Çelik, etkinlikte yaptığı konuşmada 11 Kasım'ın 2019 yılından bu yana Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlandığını hatırlattı. Çelik, Niğde'de bu yıl çok sayıda ağaçlandırma çalışması gerçekleştirildiğini ifade ederek, çevreyi koruma bilincini geliştirmeyi ve bu bilinci yaymayı amaçladıklarını belirtti. Vali Çelik, ormanların ekolojik denge açısından önemine vurgu yaparak Niğde'de fidan dikimine daha fazla önem verilmesi gerektiğini söyledi.
2019 yılından bu yana 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü olarak kutlanıyor. Biz de bu kapsamda ilimizde fidan dikeceğiz. Bu sene açıkçası geçmiş yıllara nazaran ciddi anlamda bir fidan dikimimiz oldu. Ben de doğayı seven birisi olarak ağaçlandırmayı çok önemsiyorum. Bu sene toplamda 3000 dekarda fidan dikimi yaptık. Aynı zamanda 5000 dekarda da erozyon çalışması yaptık. Erozyon kontrol çalışması yaptık. Ormanlarımız bildiğiniz gibi ülkemiz için çok kıymetli. Ülkemizin yaklaşık %30'u ormanlardan oluşuyor. Ama ilimizdeki orman miktarına baktığımız zaman ortalama olarak yüz ölçümümüzün %8,5, %9'a yakını orman. Bu açıdan da özellikle Niğde ilinde bizim fidan dikimine ağırlık vermemiz gerekiyor. Bu kapsamda da bugün inşallah bu il merkezinde 2500 fidanı, aynı zamanda ilçelerimize de her ilçemizde 500 olmak üzere toplamda 5000 fidanımızı toprakla buluşturacağız. Ormanlarımız hem ekonomik açıdan hem de ekolojik denge açısından gerçekten çok önemli. Bu açıdan burada diktiğimiz her fidan aslında bir anlamda geleceğe bıraktığımız bir parça. Bu açıdan etkinliğe katılan tüm arkadaşlara, belediye başkanımıza, öğrencilerimize teşekkür ediyorum. İnşallah ormanı bol olan bir il oluruz, ormanı bol olan bir ülke oluruz. Özellikle iklim değişikliğinin olduğu bir dönemde bildiğiniz gibi çok ciddi anlamda orman yangınları oluyor. Bu açıdan da buradaki faaliyetlere biraz daha ağırlık vermemiz gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz.